Osmanlı Devleti'nde eyalet sistemi, ekonomi sistemi, toprak sistemi bunları bitirdik. Bir sonraki sistemimiz ordu sistemi. Yani Osmanlı Devleti'nde askeri yapıdan bahsedeceğiz şimdi. Osmanlı Devleti'nde ordu sistemine baktığımız zaman Osmanlı Devleti'ndeki biz ordu sistemini kara ordusu ve deniz ordusu olmak üzere ikiye ayıracağız. Fakat öncelikli olarak Osmanlı Devleti'nde düzenli orduya geçişe kadarki olan süreci şöyle bir değerlendirelim, hatırlayalım arkadaşlar. Nasıl? Osmanlı Devleti'nin kurulduğu ilk zamanlarda hatırlıyorsanız düzenli bir ordusu yoktu, değil mi? Daha çok alpler ve gazilerden, bu gaza ve cihat ruhu ile din uğruna savaşan alp ve gazilerden biz destek almıştık. Dolayısıyla düzenli ordumuz yoktu. Daha sonrasında Osmanlı Devleti'nde Orhan Gazi döneminde Bursa'nın fethinden sonra düzenli ordu birliklerine ihtiyaç duyuldu. Neden? Çünkü topraklarımız genişledi ve topraklarımızın artık sınırlarımızın dışarıdan gelen tehditlere karşı ne yapılması gerekiyor? Savunması ve aynı zamanda topraklarımıza toprak katılması gerekiyordu. Dolayısıyla ne yapıldı? Düzenli ordu ihtiyacı doğmuş oldu. Bu doğrultuda işte Bursa Kadısı Çandarlı Kara Halil'in de önerisi doğrultusunda ne yapılıyor? Osmanlı Devleti'nde düzenli bir ordu oluşturulmasına karar veriliyor. Ve ne yapılıyor? Osmanlı Devleti'nin ilk kurulan düzenli ordusu Yaya ve Müsellem ordusuydu. Hatırlıyorsanız Orhan Gazi teşkilatlanma döneminde size bundan bahsetmiştim. Arkadaşlar yaya zaten piyade kısmını oluşturuyordu ordunun. Müsellem kısmı ise daha çok süvari kısmını oluşturan bölümdür. Bu yaya ve müsellem ordusuna baktığımızda. Peki gelelim Osmanlı Devleti'nde daha böyle düzenli bir orduya geçişten bahsedelim. Bu ne zaman karşımıza çıkacak? 1. Murat döneminde arkadaşlar. 1. Murat döneminde ne yapıldı? Kapı Kulu ordusu oluşturulmuş oldu. Dolayısıyla biz Osmanlı Devleti'nde ordu sistemini kara ordusu ve deniz ordusu, yani donanma ordusu olarak iki başlık altında ne yapabiliyoruz? İnceleyebiliyoruz. Peki kara ordusuna baktığımızda iki tarz ordu karşımıza çıkar bu doğrultuda. Evet, şöyle bakalım. İki tarz ordu karşımıza çıkacak. Nasıl? Bir tanesi Kapıkulu ordusu, kara ordusunun kolları arasında ve bir diğeri arkadaşlar eyalet ordusu. Bu iki ordu başlığı neye aittir? Kara ordusu çerçevesi altındadır. Kapıkulu ordusu dediğimiz ordu 1. Murat zamanında oluşturuluyordu. Hatırlıyorsanız 1. Murat teşkilatlanma döneminde bahsetmiştik arkadaşlar. 1. Murat döneminde kurulmuştur.
Bu ordunun insan kaynağını devşirme kökenli kişiler oluşturmaktadır. Ve dolayısıyla biz bu orduya asker olarak almak için ilk olarak 1. Murat döneminde pençik sistemini uygularken daha sonrasında hatırlıyorsanız devşirme sistemini, yani savaşların azalmasıyla ve savaşlardan ele geçirmiş olduğum köle sayısının azalmasıyla birlikte devşirme sistemini uygulamaya koymuştum. Birazdan bu iki sistemden bahsedeceğim. Devam edelim Kapıkulu Ordusu'nun özelliklerine. Nedir Kapıkulu Ordusu'nun görevi peki? Sarayı ve başkenti korumakla görevli olan ordudur Kapıkulu Ordusu. Ve yaptıkları hizmet karşılığında bunlar 3 ayda bir ulufe adı verilen ne yaparlar? Maaş alırlar. Ulufe adı verilen maaş alıyorlar ve devşirme kökenli bir ordumuzdur, unutmayalım. Bu Kapıkulu ordusundaki askerlerin evlenmeleri ve başka bir işle uğraşmaları yasaktır arkadaşlar. Yine taht değişikliği sırasında ne yapıyorlar bunlar? Culus bahşişi alıyorlardı hatırlıyorsanız. Peki Kapıkulu ordusundan bahsettik. Nedir bu Kapıkulu ordusunun bölümleri? Bunlardan bahsedelim. Piyadeler ve süvariler arkadaşlar. Piyadeler ve süvariler. Yani piyade yaya birimi, süvari atlı birimi olmak üzere Kapıkulu ordusunda biz kendi arasında iki birimi ayıracağız. Piyadelere yani yaya birliklere baktığımızda Acemi Oğlanlar Ocağı, daha sonrasında Yeniçeri Ocağı, cebeciler, topçular, lağımcılar, humbaracılar, top arabacıları ve bostancılar ne yapar? Karşımıza çıkıyor bu doğrultuda baktığımızda. Bunları zaten birazdan size ayrıntılı bir şekilde açıklayacağım. Sonra süvariler. Süvariler neydi? Süvariler atlı birliklerdir. Kapıkulu ordusunun birimlerinden bir tanesi olan atlı birliklerdir. Şöyle 3 tane buna bağlı askeri birlik karşımıza çıkar. Hemen bunları burada açıklayalım. Süvarilerin arkadaşlar birimleri silahtarlar ve sipahiler vardır. Askeri birlik olarak silahtarlar ve sipahiler. Bunlar süvaridir, yani atlı askerlerdir. Silahtarlar, sipahiler. Bunların görevi nedir? Savaş esnasında hükümdar çadırını korurlar. Savaş esnasında hükümdar çadırını korumakla görevli olan birimdir süvariler. Sağ ve sol ulufeciler, bunlar saltanat sancaklarını korumakla görevli olan askeri birliktir. Sağ sol ulufeciler iki kanada ayrılırlar kendi arasında. Yine garipler vardır. Sağ ve sol garipler. Bunlar da arkadaşlar hazineyi korumakla görevli olan birimdir. Tamam mı? Hazineyi korumakla görevli olan birimimizdir. Sağ sol ve sağ sol garipler. Şunları silelim.
Bir de arkadaşlar Kara Ordusu içerisinde şimdi Kapıkulu Ordusu birimini bitirdik. Kapıkulu yani merkez ordusu kısmını bitirmiş olduk. Bir de Taşra'daki eyalet ordusundan bahsedelim. Taşra'daki eyalet ordusu. Şimdi Kapıkulu Ordusu İstanbul'un ve hanedanın güvenliğini sağlamakla görevli devşirmelerden oluşan bir askeri birlik. Kapıkulu Ordusu. Bunu artık anladık. Eyalet ordusu ise Taşra'da bulunan Osmanlı ordusunun en kalabalık askeri sınıfıdır. Eyalet ordusu Osmanlı ordusunun en kalabalık askeri sınıfıdır. Yani temel özelliklerine baktığımız zaman şunlar karşımıza çıkıyor. Ordu Müslüman kökenli kişilerden oluşur. Şimdi tam tersi bak, Kapıkulu ordusunda neler vardı? Devşirme kökenli askerlerimiz vardı. Fakat eyalet ordusunda Müslüman kökenli kişilerden oluşuyor. Ve ordunun komuta kadrosunda yani başında kim bulunuyor? Beylerbeyi bulunuyor. Çünkü neden? Hatırla, eyalet yönetiminde eyaletlerin başında kim bulunuyordu arkadaşlar? Beylerbeyi bulunuyordu değil mi? Dolayısıyla bu eyalet ordusunun başındaki komuta kadrosunda bulunan kişi de kimdir? Beylerbeyi'dir. Tamam mı? Ordunun giderleri için hazineden para çıkmıyor. Çünkü neden? Eyalet ordusu daha çok tımar sistemi çerçevesinde oluşturulan bir ordudur eyalet ordusu. Tımar sistemini hatırla. Tımar sisteminde askerlerin bedelleri burada yönetici vergiyi topladıktan sonra artan bedelle ne yapılıyordu? Buradaki askerlerin giderleri arkadaşlar karşılanıyordu. Yani bu eyalet ordusunun giderleri büyük ölçüde tımar sistemiyle beraber ne yapılmıştır? Karşılanmıştır diyebiliriz. Çünkü buradaki dirlik sahipleri ne yapıyorlardı arkadaşlar? Cebelü adı verilen atlı askerler yetiştiriyorlardı. Peki şimdi Kapıkulu ordusundan bahsettik, eyalet ordusundan bahsettik. Özelliklerinin karşılaştırılmasına geçmeden önce size şöyle bir pençik ve devşirme sisteminden de tekrardan bahsetmek istiyorum. Pençik ve devşirme sisteminden. Şimdi Kapıkulu Ordusu 1. Murat döneminde oluşturulmuştu. Bundan bahsettik ve ilk olarak ne yapmışlardı? Benim bu orduya asker elemanına ihtiyacım var değil mi? Dolayısıyla herhangi bir sistemle benim bu orduya asker alıyor olmam gerekiyor. Bu doğrultuda biz hangi sistemi kullanmıştık? Pençik sistemini kullanmıştık. Neydi pençik sistemi? Savaşlarda ele geçirmiş olduğumuz Hristiyan savaş esirlerin 5'te 1'ini alma hakkını elde ediyorduk ve biz bunları Kapıkulu ordusuna asker olarak ne yapıyorduk arkadaşlar? Yetiştiriyorduk. Fakat daha sonrasında 1. Murat döneminde bu sistem uygulamaya konulmuştu ama dersten hatırlayın, Fetret devrinden sonra Ankara Savaşı'ndan sonra Çelebi Mehmet döneminde savaşların azalmasıyla birlikte, Fetret Devri sebebiyle savaşların azalmasıyla birlikte ne olmuştu? Ben savaşlarım azaldı, artık köle ele geçiremiyorum, esir ele geçiremiyorum. Dolayısıyla benim ama orduma, askere de ihtiyacım var. Ne yapılması gerekiyor? Yeni bir sistem ortaya çıkartılması gerekiyor. Ve savaşların azalmasıyla birlikte pençik sistemi yerine bu sefer ne yapılmaya başlandı? Devşirme sistemi uygulanmaya başlandı ve devşirme sistemiyle ocağa ne yapmaya başladım ben? Asker almaya başladım. Peki devşirme sisteminden şöyle bir bahsedelim. Devşirme sisteminde öncelik çok çocuklu ailelere ve daha da çok böyle gönüllü olan ailelere öncülük verilmiştir arkadaşlar devşirme sisteminde. Ve devşirilen bu kanuna göre, devşirme kanununa göre devşirilen kişiler 10 ve 17 yaş aralığında seçiliyor genel itibariyle. Akıl ve fizik sağlığının yerinde olmasına ne yapılıyor? Dikkat ediliyor. Ve devşirilen çocuklara ait böyle kimlik bilgileri ne yapılıyor? Bahsetmiştik, Divan-ı Hümayun'da böyle alt defterler vardı, eşkal defterleri vardı. Ve bu devşirilen çocukların kayıtları eşkal defterlerinde ne yapılıyor? Kimlik bilgileri tutuluyor arkadaşlar. Daha sonrasında bunlar sünnet edilerek Türk çiftçi ailelerin yanlarına ne yapılıyor? Türklüğü ve Müslümanlığı öğrenmeleri amacıyla gönderiliyor. Ve bunlar Anadolu'da Müslüman Türk ailelerin yanlarında eğitiliyorlar. Burada onlara Türk İslam kültürü öğretilmiş olunuyor. Daha sonrasında bu çocuklar, bak burada var, Acemi Oğlanlar Ocağı'na getiriliyor. Acemi Oğlanlar Ocağı'na getiriliyor. Acemi Oğlanlar Ocağı'nda bunlara eğitim veriliyor ve bu eğitim sürecinde akıllı olduğunu düşündüklerimizi biz ne yapıyoruz? Devşirme kökenli devlet adamı olarak yetiştiriyoruz. Nerede? Enderun Mektebi'nde devşirme kökenli devlet adamı olarak yetiştiriyoruz. Askeri yeterliliği olanları ise nereye alacağız? Yeniçeri Ocağı'na alıyoruz. Tamam mı? Askeri yeterliliği olanları biz nereye alacağız? Yeniçeri Ocağı'na geçireceğiz ve biz bu olaya kapıya çıkma ya da bedergah adını veriyoruz. Bir sonraki notlarda var. Orada yazıyor. Bilginiz olsun. Evet, bu da devşirme sistemini bu şekilde açıklayabiliriz arkadaşlar. Pençik sistemi yerine savaşların azalmasıyla ne yapıldı? Devşirme sistemi uygulamaya konulmuş oldu. Kapıkulu ordusuna asker alabilmek amacıyla. Peki, şimdi Kapıkulu ordusundan bahsettik. Eyalet ordusundan bahsettik. Kapıkulu ordusunun merkez ordusu ve eyalet ordusunun taşradaki ordu olduğunu söyledik. Peki şöyle bir hepsinin genel özelliklerinden de bahsettik. Şöyle bir karşılaştıralım. Kapıkulu ordusu ile Tımar ordusunu şöyle bir karşılaştıralım. Neler karşımıza çıkacak? Farklı ya da aynı olan neler var? Bunlara bir bakalım.
Şimdi Kapıkulu Ordusu 1. Murat döneminde kuruldu. Evet, pençik ve devşirme sistemiyle ne yapıyor? Asker alıyor. Dolayısıyla kökeni kim? Hristiyan kökenli çocuklar, değil mi? Şimdi Tımar ordusuna baktığımızda bu eyaletin çoğunu oluşturan Tımar ordusu yapına baktığımız zaman bu da tımar sistemiyle yetiştirilen atlı askerler var. Bak burada Kapıkulu ordusunda pençik ve devşirme sistemiyle asker yetiştiriyorum. Tımar ordusunda adı üstünde, hatta ben size ne demiştim? Tımar sistemi dahilinde oluşturulan ordudur demiştim. Tımar ordusu tımar sistemiyle yetiştirilen atlı askerlerdir. Ve biz bu atlı askerlere ne ad veriyoruz? Burada bunun bir adı var. Cebelü adı verilir. Tamam. Ve Kapıkulu ordusuna geri dönelim. Bunlar 3 ayda bir ulufi adı verilen merkezden maaş alıyorlar. Tamam mı? 3 ayda bir merkezden ulufi adı verilen maaş alıyorlar. Ve yine taht değişikliğinde arkadaşlar culus bahşişi alırlar. Culus bahşişi alırlar. Fakat Tımar ordusundaki askerler, hatırlayın, bunlar maaş almazlar, bahşiş almazlar. Bunların tüm giderleri tımar sahibi tarafından karşılanır. Tamam mı? Bunların tüm giderleri tımar sahibi tarafından karşılanır. Yine Kapıkulu ordusuna baktığımızda buradaki askerler başka bir işle uğraşmıyorlar. Bunların tek bir görevi var. Bunların görevi nedir? Asker olmak. Tamam mı? Bunlar başka bir işle uğraşmıyorlar. Ama Tımar ordusundaki askerlere baktığımız zaman arkadaşlar bunlar başka iş yapabilirler. Mesela barış zamanında bunlar ne iş yaparlar? Çiftçilik yapar bu adamlar. Çünkü bunlar Türk ve Müslüman kökenli kişiler. Bunlar taşrada barış zamanında çiftçilik yaparlar. Yine bunlar ne yaparlar? Evlenemezler mesela Kapıkulu ordusundaki askerler. Fakat Tımar ordusundaki askerlerimiz ne yapabiliyorlar? Evlenebiliyorlar. Dediğimiz gibi yine Kapıkulu askerleri Türk değiller. Daha sonrasında Müslümanlaştılar ve Türkleştirildiler. Fakat Tımar ordusu nasıldır arkadaşlar? Türk ve Müslümandır köken olarak baktığımızda. O yüzden karşılaştırmalara dikkat edin. Tekrar söylüyorum, Kapıkulu ordusu maaş alır, culus bahşişi alır ama Tımar ordusu almaz. Kapıkulu askerleri başka bir işle uğraşırlar fakat Tımar ordusu askerleri başka bir işle uğraşmazlar. Kapıkulu askerleri devşirme kökenlidir, Hristiyan kökenlidir. Sonradan Türkleştirilmiş ve Müslümanlaştırılmışlardır. Fakat Tımar ordusundakiler Türk ve Müslüman kişilerdir. Bunları unutmayalım. Bu karşılaştırmaya dikkat edin. İşinizi kolaylaştırır. Evet, şimdi Devam edelim. Donanma. Demiştik ya Osmanlı Devleti'ndeki ordu sistemi kara ordusu ve donanma, yani deniz kuvvetleri olmak üzere ikiye ayırabiliyorduk. Bu doğrultuda şimdi kara ordusunu bitirdik. Kara ordusunun alt başları neydi? Kapıkulu ordusu ve eyalet ordusu arkadaşlar. Bir de donanma. Donanmayı da hemen bu sayfada halledelim. Osmanlı Devleti'nde ilk donanmayı Karesioğulları'nı hakimiyeti altına alınca sahip olmuştu. Hatırlıyorsanız Orhan Gazi döneminde Karesioğulları'nı biz hakimiyet altına alınca Osmanlı Devleti ilk kez donanma sahibi olmuştu. Ve yine eğer ki donanman varsa bu donanmadaki gemilerin tamiratı, bakım ve onarımı için senin bir de tersaneye ihtiyacın vardır. Dolayısıyla Orhan Gazi döneminde ne yaptık biz? Karamürsel'de ilk tersaneyi kurduk. Yine 1. Beyazıt döneminde arkadaşlar Gelibolu'da bir tersane kurulmuştur. Fatih döneminde Haliç'te bir tersane kuruldu. Tamam mı? Fatih döneminde Haliç'te bir tersane kuruldu. Yine Kanuni Sultan Süleyman döneminde hatırlayın denizcilik alanındaki gelişmelerimizden bir tanesi ilk kez Kaptanı Derya ataması yapmıştık. Kimdi bu? Barbaros Hayrettin Paşa'ydı. Kanuni döneminde ilk Kaptanı Derya atamasını gerçekleştirmiştik. Kaptanı Derya. Yine arkadaşlar 19. yüzyılda bahsedeceğiz. Abdülaziz döneminde Osmanlı Devleti'nde dünyanın 3. büyük deniz filosu oluşturuldu. Abdülaziz döneminde dünyanın 3. büyük deniz filosu oluşturuldu. Bunu da unutmayın. Buradan çıkmış sorunuz var zaten. Bunu sordum. Hemen şöyle bazı deniz görevlilerine bakalım. Kaptanı Derya neydi? Donanma komutanı. Kaptanı Derya donanma komutanı. Azaplar bekar deniz piyadesidir arkadaşlar. Yani deniz görevlisi. Leventler yine Bahriyeli askerlerdir. Bunun dışında neler de vardır gemilerde? Kürekçileri de görebilirsiniz. Evet, Kapıkulu ordusundan bahsettik. Piyadeler, süvariler, eyalet ordusundan bahsettik. Peki şimdi bu kısaca şöyle bir açalım. Kapıkulu ordusundaki bu piyadeler kısmındaki işte Acemi Oğlanlar Ocağı, Yeniçeri Ocağı, Cebeciler, Topçular, Lağımcılar, Humbaracılar, Top Arabacılar ve Bostancılar. Şunları şöyle bir teker teker açalım arkadaşlar. Nelere hizmet ediyorlarmış. Evet, Yeniçeri Ocağı'ndan ben bahsettim zaten. Tekrardan bahsetmeyeceğim. Şimdi burada bakalım. Yeniçeri Ocağı'na baktığımızda kimler karşımıza çıkıyordu? Hatırlayalım şöyle bir. Cebeciler vardı. Acemi Oğlanlar Ocağı'ndan bahsettik arkadaşlar. Yeniçeri Ocağı'ndan bahsettik. Şöyle bir tekrardan üstünden geçelim. Olmadı.
Ne yaptık? Biz pençik ya da devşirme kökenli olan çocukları acemi olanlar ocağında eğittik arkadaşlar. Buradan zeki olanlarını Enderun Mektebi'ne göndererek devlet adamı olarak yetiştirdik. Daha sonrasında bunlardan askeri yeterli olanları Yeniçeri Ocağı'na gönderdik. Burada tam bir asker haline dönüşüyorlar. Biz acemi olanlar ocağından Yeniçeri Ocağı'na geçme eylemine de ne ad veriyoruz? Kapıya çıkma bedergah adı veriliyordu arkadaşlar. Yeniçeri Ocağı ne demiştik? Savaşta ve barışta hükümdarı korurlar. İstanbul'un güvenliğinden sorumlu olan ocak Yeniçeri Ocağı'dır. Hatta hatırlayın, İstanbul'un güvenliğinden sorumlu olan devlet adamı kimdi? Yeniçeri Ağası'ydı. O yüzden Yeniçeri Ocağı merkezde bulunan bir ordumuzdur. Gelelim bir diğer Kapıkulu ordusunda piyadeler başlığı altındaki bir diğer görevlimiz cebeciler. Cebeciler silah bakımı ve onarımını yaparlar. Cebeci deyince senin aklına silah bakım ve onarımı gelecek. Tamam mı? Cebeciler silah bakım ve onarımını yaparlar. İlk kez Fatih Sultan Mehmet döneminde kurulmuştur. Tamam mı? Ayrıntıdır, çok dikkat etmeyin. Topçular, bunlar da arkadaşlar top dökmekle görevli olan askeri sınıftır. Bu Kapıkulu ordusunda piyadeler arasında. İlk top hatırlayın 1. Murat döneminde 1. Kosova Savaşı'nda biz ne yapmıştık? Kullanmıştık Osmanlı Devleti ilk topunu. Sonra lağımcılar, bunlar tünel kazmakla savaş esnasında surlara ulaşmak amacıyla böyle toprak altından tünel kazmakla görevli olan askeri sınıftır. Humbaracı ocağı ise el bombası ve havan topunu yapan sınıftır. Humbaracı, topçu ocağıyla karıştırma bak. Topçu ocağı büyük toplar döker. Humbaracı ocağı daha çok böyle el topları döker, tamam mı? Sonra top arabacıları ocağı vardır bir de. Bu da topların taşınmasına görevli olan sınıftır. Bir diğeri de arkadaşlar bostancılar. Bostancılar sarayı korumakla görevli olan bir askeri sınıftır. Özellikle padişahın özel muhafızlığını da yapmıştır bostancılar. Kendi arasında mesela bunların birimleri de vardır. Solak birimleri vardır. Ve bu bostancılar padişah saray içinde gezerken bir yere giderken böyle arkasında bulunan 2-4 tane böyle nefer görürsünüz. İşte onlar bostancılardır. Padişahın arkasında ne yapar bunlar? Padişahı korumakla görevlidir. Padişah nereye giderse böyle arkasında ne yapıyorlar? Bu bostancılar, heybetli bostancılar geziyorlar. Tamam mı? Gelelim eyalet ordusuna. Eyalet ordusunun taşradaki ordu olduğunu söylemiştik. Peki eyalet ordusu daha çok tımar sistemi dahilinde karşımıza çıkan bir orduydu hatırlıyorsanız. Tımar ordusu vardır bu doğrultuda. Bunların dışında bazı böyle yardımcı birlikleri de vardır eyalet ordusunun. Onlardan şöyle bir bahsedelim. Eyalet ordusundaki yardımcı birliklerimizden. Akıncılar vardır arkadaşlar. Önden giden, keşif amaçlı birlik, önden gidenler demektir. Keşif amaçlı bir birliktir. Akıncılar. Yani sen bunu neyle kıyaslayabilirsin? Orta Asya'daki yelme vardı ya hani keşif kolu. Burada Osmanlı Devleti'ndeki o yelme senin karşına akıncılar olarak çıkıyor.
Sonra azaplar. Azaplar Müslüman bekar erkeklerden oluşan öncü birliktir. Bu da yine yardımcı birliklerden bir tanesidir. Sonra deliler vardır arkadaşlar. Delileri bence hepiniz biliyorsunuzdur. Bunlar silah kullanmazlar ve ellerini mermere vurmak suretiyle sertleştirerek ne yaparlar? Kendi ellerini böyle silah gibi kullanırlar. Hani Osmanlı tokadı dediğimiz hani o vurduğumu yere yığma olayı da bu delilerden gelir zaten. Ve daha çok Balkanlarda görev yapan öncü birliktir delilere baktığımızda. Bunun hatta filmi de vardı. Delilerin bir ara filmi çıkmıştı. Beşliler, bunlar da her beş haneden oluşan, alınan askeri bir birliktir arkadaşlar. Her beş haneden almış olduğun kişilerle oluşturmuş olduğun bir askeri birliktir. Gönüllüler, halkın gönüllü katılımıyla oluşan askeri birliktir. Farisan, kaleleri korurlar. Kaleleri korurlar. Bak buna burada dikkat et işte Farisan. Tamam mı? Kaleleri korurlar. Sakalar. Saka, su taşımakla görevli olan askeri birliktir. Orduya su taşır. Bak ordunun farkındaysan bütün birimlerini ele alarak sistemli düzenli bir ordu oluşturulmuş arkadaşlar. Orduya su taşımakla görevli olan birimimiz de hangisidir? Sakalar. <coughs> Şimdi yaya ve müsellemler şöyle bir durum. Evet, ben bu yaya ve müsellemleri size Orhan Gazi döneminde oluşturuldu ve Osmanlı Devleti'nin ilk düzenli ordusudur olduğunu söyledim. Fakat Osmanlı Devleti'nde Kapıkulu ordusu oluşturmaya başlanmasından sonra bu yaya ve müsellem ordusu birazcık önemini kaybederek geri hizmet koluna atılacak. Yani buradaki eyalet ordusu içerisindeki geri hizmet koluna, yani yardımcı kuvvetler içerisine atılacak. Aklınızda bulunsun. Derbentçiler, derbent zaten geçit demektir. Tamam mı? Köprü, geçit ve yol tamirini yaparlar savaş esnasında. Herhangi böyle bir yıkık köprü, geçit, yol varsa bunun tamirini yapanlar kimlerdir? Derbentçilerdir. Voynuklardır. Evet, çıkmış sınav sorusuydu arkadaşlar. Voynukları sordu. Bu biraz bilgi içerikli bir soruydu. 2014 yılında yaptı bunu ama bir daha da bu tarz böyle bir soru gelmedi. Voynuklar Bulgaristan'dan getirilen at bakıcılarıdır. Bildiğiniz at bakıcısı. Osmanlı Devleti'ndeki at bakıcısına biz voynuk adını veriyoruz. Tamam. Cerrahorlar, bunlar da arkadaşlar çadır nakliyatı yaparlar. Yine ordunun araç ve gereç ihtiyacını karşılamakla yükümlü olan Hristiyan birliğidir. Cerrahorlar. Yine Martoloz vardır. Bu da Hristiyan keşif birliğidir. Tamam mı? Cambazlar. Bak cambaz adı üstünde. Tehlikeli işlerin görülmesine yardımcı olan askeri koldur. Ve yine önden giderek orduya yol açarlar. Sen burada daha çok tehlikeli işlerin görülmesine yardımcı olurlar kısmını hatırlaman yeterli cambazlarda. Gelelim sekban muhabbetine, sekbanlara.
<coughs> Şimdi arkadaşlar sekbanlar Osmanlı Devleti'nde bu yardımcı sınıf içerisinde bulunan gruplardan bir tanesi. Normalde bu şekilde adlandırabiliyoruz sekbanları. <coughs> Fakat bu sekban Saruca askerlerini birazcık açalım. Çünkü bununla ilgili çıkmış sınav sorumuz var bizim. Sekban Saruca askerlerinden birazcık bahsedelim. Şimdi 16. yüzyılın sonlarında böyle topraksız kalan ve ekonomik sıkıntı yaşayan genç bir nüfus var. Hatırla, 17. yüzyılda zaten tımar sisteminin bozulmasıyla biz bu tarz bir sıkıntı yaşamıştık, değil mi? Ve 16. yüzyılın sonlarında 17. yüzyıl itibariyle topraksız ve ekonomik sıkıntı yaşayan bu genç nüfus çareyi böyle beylerbeyi, sancakbeyi gibi bazı paşaların kapılarında, bu eyaletlerdeki, taşradaki bu paşaların kapılarında sekban olarak, sekban askeri olarak görev yapmakta buluyorlar. Tamam mı? Yani bu sekbanlar, sarucalar paşa kapılarında ne yapıyorlar? Asker olarak görev yapıyorlardı. Bu sekban ya da saruca dediğimiz asker sınıfının tüfek yani ateşli silah kullanabilmekteydi. Diğer askerlerden farkı buydu. Yani iyi derecede tüfek ve ateşli silah kullanabiliyordu bunlar. Bu sekban saruca askerleri. Yani kısacası şöyle, 16. yüzyıldan itibaren tımar sisteminin bozulmaya başlaması ile tımarlı sipahilerin yerine, bu senin kullanmış olduğun atlı tımarlı sipahilerin yerine, bunun yerine sen savaşa gideceksin. Ben az önce ne söyledim? Taşra Teşkilatı'nda kullanmış olduğum bu tımar sistemi eyalet ordusu Osmanlı Devleti'nin en fazla kısmını, sayıcı en fazla kısmını, büyük kısmını oluşturan kısımdı, değil mi? En kalabalık askeri sınıfı eyalet ordusu. Ama tımar sistemi bozulursa ben tımar askeri yetiştiremem. Dolayısıyla eyalet yapımında benim daralma meydana gelecek. Eyalet asker, eyalet ordumda daralma meydana gelecek. Ama savaşlarımda devam ediyor. Dolayısıyla bu tımarlı sipahilerin yerine bu ücretli olan sekban askerleri Osmanlı Devleti tarafından göreve alınıyor arkadaşlar. Geçici bir süreliğine, tamam mı? Bu ücretli tüfek kullanabilen sekban askerleri göreve alınıyorlar. Bir süre bunlar, yani savaş varsa bunlar savaşıyorlar ve ücretlerini alıyorlar. Fakat tabii ki savaş olmazsa ve işsiz kaldıkları süre zarfında da bu sekbanlar taşrada sorun çıkartıyorlar. Asayiş ve güvenliğin bozulmasına neden oluyorlar. Tamam mı? Yani 17. yüzyıldan sonra oluşturulan böyle ücretli, teşkilatlı olarak oluşturulan askeri bir birliktir. Bu tımarlı sipahilere göre ne yapıyor bunlar? Tüfek kullanabilen bir askeri sınıftır arkadaşlar. Tamam mı? <coughs> Bunu bu şekilde ele alabiliriz.
Bu Sekban-ı Cedid ordusu dediğimiz ordu da zaten bu sekbanlardan karşımıza çıkar. Tamam mı? Hatta şimdi bu Yeniçeri Ocağı'nı biraz alternatif gibi düşünebilirsin. 3. Selim döneminde de mesela Nizam-ı Cedid ordusu kurulmuştu değil mi? Mektepli subaylardı bunlar. Yani yer yer böyle Osmanlı Devleti bazı merkezi ordularının bozulmasına istinaden bu tarz ordular ne yapabiliyor? Oluşturabiliyor. Mesela Nizam-ı Cedid ordusunun bozulması üzerine bu sefer 19. yüzyılda işte bu Sekban askerlerinden oluşan 2. Mahmut döneminde 1808 yılında Sekban-ı Cedid ordusu kurulacak. Tamam mı? Sekban, ama Yeniçerilerin ayaklanması üzerine bu Sekban Cedid ordusu kabul edilmeyecek Yeniçeriler tarafından ve bu Sekban Cedid ordusu ne yapılacak arkadaşlar? Daha sonrasında dağıtılacak. Yani Yeniçerilere daha sonrasında alternatif bir ordu olarak kurulacak bu Sekbanlar. Tamam mı? Şu anda 17. yüzyıldan sonra ücretli olarak tımar sisteminin bozulmasına karşı alınan askerler olduğunu düşünüyor, biliyor olmanız yeterli. Daha sonrasında 19. yüzyılda zaten size Sekban Cedid ordusundan bahsedeceğim. Evet, böylece askeri yapıyı da bitirmiş olduk. Daha sonra Osmanlı'da toplum yapısından da bahsedeceğiz. Kaydı kapatıyorum.